Evet arkadaşlar, bu tencerede kompostu hazırlayacağım. Ee, yemek tenceresi olduğu için e, altını mintaksla böyle ince bir sıva çekeceğim. Maksat e, siyahlaşmasın. Tekrar kullanmak için böyle temiz dursun diye. Güzelce ne sıvadım. Sıvanmış hali böyle. Suyu koyup kaynatmaya başlayabiliriz. Evet, e, suyumuzu kaynatmaya başlıyoruz. Yarıya kadar doldurdum. Birazcık sıcaklık hakkında bilgi vereyim. E, mikroplar, tabi bizim bu işlemi yapmamızın sebebi komposta mikrop oluşmaması. Yani biz kaynatarak o mikropları yok edeceğiz. E, derece olarak yetmiş dereceden sonra mikroplar öldüğü için biz kaynamaya yakın, ben termometrem yok, onun için kaynamaya yakın e, karışımımı ekleyeceğim. Önceden eklemememin sebebini söyleyeyim. Makarna gibi düşünün. Eğer ki soğuk suya eklesem bu kaynaya kaynaya hamur gibi olur. Onun için ben bunu kaynamaya yakın veya kaynadığı zaman karışımımı ekleyeceğim. Ee, karışımımı göstereyim. Malzemelerim bunlar. Buğday samanı, mercimek samanı karışık. Ee, tabi mercimek samanının içinde olması avantajlıdır. Çünkü azot bakımından öbür samanlara e, kıyasla mercimek samanı daha zengindir. Yani doğal gübre görevi görüyor. Ondan sonra buğday kepeğim. Bunu değirmencilerden bulabilirsiniz. Bu da ağaç talaşı diye düşünebilirsiniz ama ağaç talaşı değil bu. Ağaç kabuğu. Ben talaş bulamadım. Bunları buldum ama bunlar da iyi besin sağlıyor. Zaten bu ikisinin olmasının sebebi mantara besin vermek. Yani bu ikisinin görevi odur. Bunları güzelce kaynatacağım, mikroplarından arındıracağım ki e, ekim zamanında e, kuluçka evresinde olsun, pin gelişimi evresinde olsun, e, hasat dönemi olsun, mantar e, o mikroplar hani ölsün ki mantar besin alsın. O mikroplar besini kendisine çekmesin. Sebebi budur yani, kaynatmanın sebebi bu. Bu kadar yani. Karışımımın yüzdesinden biraz bahsedeyim. Yüzde seksen saman, yüzde on buğday kepeği, yüzde on e, ağaç kabuğu. Bunlar e, ekstra olarak yüzde iki, e, tabii bu on kilonun yüzde ikisi de olarak ekleyebilirsiniz. İlaveten yüzde iki de olarak ekleyebilirsiniz. Fark etmiyor. Zaten pek bir şey değişmiyor. E, asitliğini dengelemek için kireç ekleyeceğim. Yani mantar, kompost çok asitli oldu mu e, elverişli olmuyor. Yani yetişmeye elverişli olmuyor. İyi verim alamazsınız. Ee, on kiloluk, dokuz on kiloluk bir karışıma ne kadar kireç eklenir? Onun cevabını söyleyeyim hemen. Tartmaya da gerek yok. Yarım avuç eklemeniz yeterlidir. Yani bu kadar. Şunu söyleyeyim ekstra olarak, karışım hacim bazında değil, kilo bazında yapılır. Doğru karışım budur. Evet, malzemelerimi ekleyeceğim. Karıştırıp koymayacağım. Tek tek ekleyeceğim. Zaten sonra e, laylonun üzerine koyup soğuttuğum zaman zaten karışa-, karıştıracağım zaten o aşamada. Gerek duymuyorum onun için. Şu an bu aşama bu kadar. Evet, malzemelerimi ekleyeceğim. Zaten suyum kaynamak üzere. E, tek tek ekleyeceğim. Bunlar kaynadıktan sonra bir on on beş dakika mikropları arındıktan sonra e, laylona sereceğim. E, bunu bir günde yapabilirsiniz. İki günde yapabilirsiniz. Üç günde yapabilirsiniz. Dört günde yapabilirsiniz. Beş günde yapabilirsiniz. Yani bizim buradaki amacımız e, pastörize etmek. Yani mikroplardan arınmasını sağlamak. Yani ben burada bunu kaynatacağım. Ben burada bunu kaynatıp oraya götürüp laylon üzerine serip böyle üç, benim fazla karışımım yok. Yoksa bunu zaten e, profesyonel yetiştiriciler bunu kepçelerle falan yapıyorlar. Kompostlarını öyle hazırlıyorlar. Ben laylon üzerine serip zaten soğutacağım o şekilde. Evet arkadaşlar, şu an bu işi tek başına yapıyorum. Başka birisi olsaydı daha iyi olurdu yanımda. Ee, en sevdiğiniz kısım boşaltma kısmı, bunlardan hoşlandığınızı biliyorum ama nasıl yapacağım tek, yani bir elim kamerada, bir elim e, şeyde, poşette. Bir saniye, bir yolunu bulacağım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bir yolunu buldum. Bu yoğurt kovası ile ekleyeceğim. Sizin için ekliyorum. Abone olun, destek olun. Beğeni atmayı da unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok değerli. Bunu bilin. Ekledik. Şu an evet, buğday kepeği ve odun kabuğu karışımımız kaynadı. Mikroplarından arındı. Ee, suyunu süzüp laylona sereceğiz. Şöyle göstereyim size. Karışım çok güzel gözükmüyor mu? Biraz sıcak. Evet. Ekime kadar gün içinde havalandırmayı da unutmayın. Havalandırma önemli. Yani ters düz edin. Karıştırın. Ters düz edin. Ekime kadar. Bu kadar. Evet, kirecimizi de ekledik P H'ı dengelemek için. Bu kadar.
Evet. Malzemelerimi kaynattım. Tüm mikroplarından arındırdım. Bu işlem bu kadar, yani kompost işlemi bu kadar, yani kompost, doğru kompost böyle hazırlanır. Bu işlem bu kadar. Ee, bu videodan birkaç gün sonra ekim videosu atacağım. Beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, Allah'a emanet.